Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on birinci bölümle birlikteyiz. Ay on iki oldu, on iki. Az önce çektiğim bölümde, yani ben şimdi size anlatayım biraz. Ateş boyutu çıkarmıştım. Sonra yine kürsü yapmaya gittim. Gitmiştim. Bir anda ne oldu biliyor musunuz? Elektrikler. Yani olduğum bölgede şu an yağmur var diye elektrikler gitti bir anda. Evet, en son ateş boyutu çıkmıştı. Ama hadi ben bir gidelim. Hemen bir kürsü alalım şimdi. Hemen bir kürsü yapalım. Odunum yoktu, hemen şuradan toplayayım. Yine lav dolduracağım. Evet Kerem bu bölüm gelmeyebilir. Evet geliyormuş Kerem, şimdi sordum. Yani bu video serisini ben de istiyorum da yani yapacak bir şey yok yani. Gidecek yani eninde sonunda bu video serisi de. Güzel bir video serisi, seviyorum video serisini.
Videoyu bitirene kadar yaptım.
Az önce cidden kayıt gitti bayağı O B S'te, yani öyle bir sorun var herhalde. Hi-, direkt herhalde kaydedemedi de. Yani dünyanın kopyası yok işte. Kopyası olsa belki hemen geri döner oradan, yine yaptıklarımı falan yaparım.
Abicim ben artık çıkartayım mı?
Aynı yok ama. He?
Artık atımı evden çıkartayım mı?
Öyle bilmem, istersen yap. Ne yapıyorsan yap. Ee, evet. Bu bölüm hemen biraz büyü çıkarmaya çalışacağız. Evet. Hatta ben kaç kürsü yapayım? İki kürsü yapayım ben. Çamları slab'e çevireyim şimdi bence. Çamları slab olarak iki kürsü yapayım hemen.
Abicim bana var. Yay bende var.
Hmm, bir de şey kı-, tabii ipleri ke-, atacaktık ona.
Anne, yay bana atsana.
Hı. Yay mı?
Ay.
Ok mu? Tamam benim birazdan hallederim. Ne satıyor bu? Şimdi çürük et. Çürük et biraz sıkıntı.
Bana yay.
Aa, rahip değil mi bu? Şimdi iki tane daha kürsü var elimde. Ama önce okçu gerekiyor. Hangisi düşük ya da hangisi yüksekte? Bu yüksekte değil mi? Aynen. Yani bunun levelini artırır. Kırılmazlık iki vuruş bir. Yani eh işte bir şey. Aa bak kedi çıkmış Garfield.
evimiz kaldı biliyorsunuz. Adını bırak.
Mesela bunda ipeksi dokunuş vardı. Sen bana gel. Buna hangisi geldi?
Abicim te, tepede örümcek var biliyorsun.
He, bu gelmiş.
Selam. Selam. Ben geldim.
Ya salın adamlar geçsin bir ya.
Ben buraya koruyorum.
Kitaplık veriyorsun. Sen ne veriyorsun? Hızlı doldurma. Ya arbalet kullan arbalet kullanmıyorum. Kitaplık veriyor. Hayır, kitaplıklar da pahalı abi. dokuz delme kullanmıyorum. Alev kul
Selam.
bir kalsın alev, tamam bakarım.
Abicim.
Bakın kitaplıklar dokuz ya. Bende sınırsız.
Abicim.
Heh.
İskeleti. Burasından kafadan headshot attım iskeleti. Orada. Tek girdi.
Yuu. Dur.
Ne yapıyorsun?
Heh, alev. Ya alev. Alev bunda vardı. Bunda, bunda beş zümrüt. Kazık ya. Kazıkçı Hüseyin git. Ayazda yürüyen. Abi ayazda yürüyen de mükemmel bir büyü ya. Bir tane daha köylü var mı burada? Boşta duran. Hayır, ayazda yürüyeni ucuza da verdi ya. Bilmiyorum. Benim bot güzel olacak ama. Tam şu an biraz daha şeyle.
Oha, headshot attım. Şeyime. Abicim bir tane daha hediye.
Ya aslında rahip yerine, ama rahip aynen ya, rahip yerine gideceğim, şey yapacağım. Ama en gözlü de verebiliyor işte.
Abicim altın arttırı nerede?
Efendim. Ha?
Altın arttırı.
Çürük et arıyorum ya.
Ha, ben altın.
on dört ne ya? on dört ne?
At neredesin? Attık. Attık. Burada mısın? Ben atımı eğer çıkacağım. Altın eğer.
Aslında abim.
Rahibi sonra hallederiz biz. O zombi farmını halledelim.
Abicim. Abicim benim adıma bak. Süper değil mi?
Hmm, çok güzel. Rahibi işten çıkar.
Selamünaleyküm. Ben geldim.
Ben bunu hiçbir şey satmadım. Niye çıkmadı işten? Hı. Kitaplık ne ya? Çekil oradan. Ha, aynen aferin. Ne veriyorsun? İpeksi dokunuş daha ucuza var oğlum. yedi zümrüt, yedi zümrüte var ya.
Abim ben sana.
Bazılarınız kazıkçı çıkıyor. Keskinlik üçü otuz dokuza satıyorsun. Çok kazıkçısın ya. Bana verimlilik beş lazım. Kardeş çekilir misin lütfen? Kağıt. Bunlar ne satıyor? Hani kağıt satıyorlar.
Köylüler oradan çıkamaz.
Ya sen çık oradan.
Artık köylüler oradan çıkamaz.
Buraya kullanacağım.
Artık oradan köylüler hiç çıkamaz.
Ne veriyorsun? Sonsuzluk.
Burayı arsalar bile çıkamazlar.
Sonsuzluk kullanamam. Tamir kullanacağım. Zaten okçu köylüm var da sen zorluyor ne? Hani delme. Hızlı doldurma. Tamir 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 istiyorum ben. Tamir tamir. Bir tamir vereceksin. Bir tamir vereceksin ya. Aptal köylü. Hı. Vardır abicim. Eklem bacakların kıyameti. O bacaklar var ya, o bacaklar. Bir şey diyecektim de şimdi. Ya delme ne? Tamir tamir. Geri tepme ne ya? Geri tepme. Ayazda yürüyen aynısı da la. Solunum ne ya? Sadakat istemiyorum. Keskinlik dört dört. dört ne ya? Bana beş lazım, beş. Allah ya uf, o kadar çok gıcık ettiriyorsunuz ki insana. Ya ama ne?
Deniz şansı. Abi ben olta büyüleri de lazım ya. Yumuşak düşüş var ya. Var ya. Bir git köylüm. Delmene, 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 delmene. Ya bak vuruyorum yanlışlıkla köylülere bak. Bak bir tamir vereceksin. Bir tamir vereceksin. Ya girdap veriyor. Derin koşucu.
Bak onlar ne? Bak bütün eşyalarımı çarp çarpıyor.
Servet iki diyor ya. Servet iki ne? iki ne?
Ana.
Kırılmazlık bir ne ya?
Abicim, senin gerçekten bu kadar eşyan varmış.
Hı, tamam. Derin koşucu veriyor. Yani tamir vermemeye inatlısın ya. Yumuşak düşüş.
Çağırmıyor.
Atılan cisim koruması. Ya o kitaplık çok kolay bulunan bir şey ya. Kerem gel yat abicim. Bu ipeksi. Kalk kalk, sen uyumayacaksın. Sen miydin o? Yo, sen ayaz yürüyensin sen. Sen aynen sen. Ne veriyorsun he? Ne veriyorsun he? Ateş koruması veriyorsun. Sabaha kadar uyandıracağım ben.
Ben ateş
Ateş boyutu veriyor hala. Ne veriyorsun? Tamir! Sonunda tamir. Abicim çık. Oyundan çık ya da yat. Tamirimizi de aldık. Verimlilik dördümüz de var. Mükemmel. Kerem hadi abicim. Hadi Kerem yat.
Diğerki bölümde köyler yatında da yaptı, yaptı, yaptı.
Tamir veriyorsun.
Allah Orada elmas yani.
İpeksi veriyor bu. Bu balıkçıydı. Bu bir şey vermiyor.
Abi ben okumumu güçlendirdim.
Hı?
Ben okumumu güçlendirdim. Oo, bir yüzlükte. Sen galiba Oho.
Hemen gidip lav almam gerekiyor bir sürü.
Abici
Hı.
köylü büyücü karma ve büyücü kürek satıyor.
Hep biliyorum.
Elmas.
Biliyorum, gördüm.
Ve, ve demir satında da zümrüt satıyor. Veriyor yani.
İnce çıktım.
Tamam mı?
Hı?
Ben demir harcamayı tamam mı?
Tamam.
Tek demir harcamayacağım. Çünkü zümrüt bayağı kazanmam.
He yok, sakın abim demirleri harcama. Çubuk çubuk abicim, ağaç kır, çubuk yap.
Abi
Hı.
zümrüt veriyor ama zümrüt. Bir, bir tane satında.
Biliyorum. Biliyorum. Hani dört tane demir istiyor.
Ben nasıl bir tane satacağım?
Oh. Ya keşke gidip tamirle şey bassaydım ya. Daha basmadım, evet. Biraz şunları kırmam gerekiyor ya.
Gerçekten dört tane veriyor. Bir. Bir dört tane veriyor.
Hepsini doldurdum. Mükemmel. Şimdi gideceğim, bunların hepsini köylüye satacağım. O zırhçıdan o elmas setimin
Ben bir tane, ben dört tane sattım.
iki parçasını tamamlayacağım.
Bir tane köylüye. Sadece dört tane ama. Böyle satmadım demiri.
Bot olmaması iyi olmuş. Bende bot bayağı güçlü. Yani iki tane bir var.
Dört tane demir sattım köylüye.
Hmm.
Abicim bu tekli sandık ne olsun söyleyeyim mi?
Hem.
Dem demir sandık olsun. Tamam mı?
Abicim bize dürbün yap bakayım hemen.
Ver ver ver.
Hı.
Evet. Ver.
Ben birazdan e, otuz level olmak için köylerden biraz alışveriş yapacağım. Bayağı bir ağaç kıracağım o dörtlülerden. Ya da yok, balık tutacağım. Şuna güzel şeyler basacağım. Şu baltaya. Bakın alev veriyor. beş zümrüte ya. beş zümrüte. Adam adam bu adam. Neredeydi lav satan? Bu muydu lav satan? Yok, bu değildi. Yani buydu. En yüksek seviye. üç dört tane yetiyor. Patlama koruması mı? İyi tamam. Nether'da kullanırım. Yani Nether'da biraz işime yararlar belki. Bak. Yani ben şunu nasıl güçlendireceğim onu bilmiyorum işte. Baltı iyi herhalde. Yani bilmiyorum, demir satabilirim ben buna.
Yaptım.
kırk tane.
Yaptım gerçekten.
Ne kadar demir kalmış? Abicim nerede demirler? Demirler nerede?
Ben de.
Demir ver.
Yok ben değilmiş.
Köylü.
Sandıktaymış.
Hangi sandık?
Abicim bak seni gözetliyorum. Gözetliyorum şimdi.
Hı, tamam. Sandığa koy abicim bir tane dürbün.
Tamam.
Hmm, nasıl? Kırılmazlık iki verdi abi.
Sen kırmızı bir mi vardı?
Yo hayır abicim hiç yoktu da. Acaba ne verecek elmas kılıcı?
Abicim seni gözetliyorum. Bak görüyor musun? Ne? Gördüm abi.
Abicim acil benim level kasmam gerekiyor. iki level.
Nereden bulacaksın sen? Neler var mı? Aa buraya.
Level farmı bulmuştuk. Hatırladın mı? Evler, evler yerinde hadi kasmaya gidelim.
Yok abicim, onu sonra, onu başka bir bölümde. Onun için Nether'a falan gitmek gerekiyor yani.
Abi. Level farmı bulmuştuk.
Evet. Biliyorum.
İşte o farmını da kasalım.
Evet abicim, onun için de gerekiyor. Yani onun için o Nether'dan ruh kum falan almamız gerekiyor. O biraz zor. Arkadaşlar ben bu videoyu şimdi hazırlayayım. Bu video bu kadar da. Ben bu videoyu hazırlayacağım hemen. Yani hemen yüklemeye bırakacağım. Arka planda kasarım. Hemen çoksa belki bir on beş saniyelik ya da yok ya, hiç göstermeyin. Bir sonraki video yarın girer herhalde. Yarın birlikte görüşmek üzere tekrardan. Bay bay.
Dur.